Bu ne ya? Kimse yok mu burada? Bakalım. Kimse yok mu?
Kim o?
Merhaba, biz Evim Şahane'den geliyoruz.
Oo, kardeşim biraz hazırlıksız yakalandı da. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba televole.
Mehmet Ali Bey.
<laughs> Parmaktan sonra. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Artık Crafter'a etiket diziyoruz. Bayağı beklettik sizi, kusura bakmayın ama şu kapıyı biraz daha açalım Cengo şimdi. Araba rampada ya. Merhaba televole.
Merhaba Mehmet Ali Bey.
Şimdi Instagram'da paylaşmıştık zaten arabaya etiket dizeceğiz diye. Arabayı etiket dizeceğiz diye. Arabanın şöyle torpido gösteriyorsun sen Cengo. Bayağı boş. Bizim arabamıza yakışmayacak şeyler.
Stok. Stok bir crafter.
Neyse şimdi biz arabayı temizlik yaparken bütün etiketleri sökmüştük. Bir de ekstra etiket falan da aldık. Şimdi onları gösterelim. Şöyle gel. Erkek adamın çeyizi böyle olur hesabı.
Milli servet.
Aynen şöyle bir hepsini göster istiyorsan Cengo.
Şöyle.
Bak.
Burada resimliklerimiz.
Resimliklerimiz, harflerimiz falan var. Hatta bazı etiketler arabanın üstünde. Bunları sökmedik. Bir de direksiyonu var. Ayrıca arabayı direksiyon kılıfı yaptırdık. Şimdi isterseniz etiket videosuna geçmeden önce arabanın direksiyon dikimini izleyelim sizlerle beraber. Onun için hemen nereye gidiyoruz? İzmir Gaziemir'e gidiyoruz. İzmir direksiyon dikme Halilcan abinin dükkanı.
Şöyle.
Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün İzmir'e geldik. Birkaç iş vardı. Gelmişken de Halil abinin yanına uğrayalım dedik. Şöyle direksiyonu söktük. Abi ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi abi ben de. Zaten Mondeo'da güzel bir direksiyon yapmıştık. İzmir direksiyon kaplama Halil abinin sayfasının numarasını zaten aşağı bırakırız. Şimdi güzel bir direksiyon yapacağız. Airbag'i söktük. Şöyle dükkanın önüne araba girmiyordu. Biz de direksiyonu götüreceğiz artık dükkana. Açıldı mı abi?
Açıldı. İman gücüyle açtık.
Aynen. Şimdi bakalım direksiyonu söküyoruz. Ben önceden sanayi işi bir kaplama yaptırmıştım şöyle. O zaman 100 liraya. Ama tabi bundan sonra kalite. Kaliteden ödün vermiyoruz. İzmir direksiyon kaplama.
Arkadaşlar direksiyon kaplamamız bitti. Şimdi direksiyonu gösterelim. Bir de Halil abi biraz bilgi versin. Siz de yaptırmak isterseniz zaten iletişim bilgilerini koyacağım, Halil abine ulaşabilirsiniz. Abi şimdi ne yaptık ne ettik bir anlat ya. Vallahi 10 numara bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, Atakan kardeşimin direksiyonunu söktük. Üzerinde eski bir kaplama vardı, giydirme kılıf.
Eski sanayi işi biraz.
Onu söktük attık. Altında sedef kaplama vardı. Onu da söktük attık. İşlem yaklaşık 3 saat kadar sürdü. Yanlarında delikli spor bir malzeme kullandık. Araç için detayları sarı olduğu için sarı iplik kullandık. Yanları delikli, altını üstünü düz desensiz malzeme ile kapladık.
Aynen.
Güle güle kullansın.
Sağ ol abi.
Siz de gelmek isterseniz Atakan kardeşim bilgileri paylaşır.
Aynen.
Oradan bizimle iletişim kurabilirsiniz.
Bizden gelenlere yardımcı olursa artık.
Yerimiz Karabağlar'da, postanenin yanında. Dükkanımız ismi İzmir Direksiyon Kaplama. Google'dan girip inceleyebilirsiniz.
Yaptığın işlere bakabilirler oradan.
Aynen. Facebook üzerinden Direksiyoncu Halil, Instagram üzerinden Direksiyoncu Halil olarak girip yaptığımız işleri takip edebilirsiniz. Atölyemiz 2000 yılından beri çalışıyor. Baba oğul çalışıyoruz sadece. Yanımızda herhangi eleman yok. İş kendi elimizden çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle bir ihtiyacınız varsa her zaman bekleriz.
Aynen öyle. Baba sen ne diyorsun, oldu mu direksiyon?
Direksiyon 10 numara oldu. Teşekkürler Halil Usta'ya. Halil Usta bizim çok eski dostumuz zaten.
Evet. Aynen.
Atakan'cığım anahtarı alayım kardeşim.
Vereyim abi. Hayda. Baba ne diyorsun buna?
Vallahi efsane oldu.
Değil mi? Senin arabaya böyle bir şey yok ama senin arabaya biraz daha şey versiyon.
Ne o ya? Körük. Körük versiyonu.
<laughs> Yok abi.
Aynen.
Sen bir tanesin ya Ali abiciğim.
Buyur. Anam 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 anam. Şöyle detaylar. İşçilik. 10 numara 5 yıldız. Hop abi. Neyse arkadaşlar, arabanın direksiyonun dikimini de izlediniz az önce. Şimdi araba etiketleri dizeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz çift taraflı bant, falçata ve sıcak silikon. Şimdi biz çoğunun arkasını çift taraflı bant çektik. Şimdi arabayı yavaş yavaş çizmeye başlayacağız. Tamamen keyfimize göre.
Yalnız dizmede en önemli şeyi unuttuk kardeşim.
Neyi?
Görsel zevk.
Evet, görsel zevk. Şimdi bu etiket işi tamamen görsel zevk. Bakın biz işte Thunderbird yazılarımız var. Güneşliklerde. Direksiyonda Cadillac var. Bu tamamen keyif işi, zevk işi. Bir de arabadaki hiçbir malzeme orijinal değil. Ben onu şimdiden söyleyeyim size. Çünkü atıyorum bu X-Large armasının orijinali 1500-2000 lira. Bunu biz internetten aldık.
50 lira 60 lira. Yani bütçem olsa ben de orijinal dizmek isterdim ama bunlar bile şu an paralar uçtu. Nereden alacağımızı soracak olursanız hiçbir sayfa bize sponsor olmadı. Onun için Instagram'dan N11'den etiket aksesuar yazarak bu malzemeleri arayarak bulabilirsiniz. Eğer biri deseydi kardeşim ben sana malzeme vereyim, sen arabanı diz, bize video çek, ama olmadı. Bize düşük bütçeli böyle malzemelerimizi dizdik. Hepsini bir anda dizmedik. Çoğunu parça parça aldık. İşte önce birkaç tane aldım. Sonra baktım bu iş bayağı bir hastalık seviyesine geldi. Önce arabanın içine yaptım, sonra dışına da yapmaya başlayacağız. Şimdi önce Cengo bence nereden başlayalım? Teybin etrafına mı dizelim yoksa Cadillac falan mı koyalım yan tarafa?
Bence önce torpidodan başlayalım sağ taraftan.
Sağ taraftan mı? Tamam. Şimdi tasarımı önce size bir bahsedeyim. Kafamdaki tasarımı. Şöyle birkaç tane malzeme alalım. Kafamdaki tasarım şuydu. Önceden burada farklı armalar vardı zaten. Şimdi ben buraya dedim ki direksiyon göbeğindeki Cadillac'tan bir tane daha alayım. Onu da gittim aldım. Şimdi dedim ki şuraya şöyle bir Cadillac. Bunu tam orta alacağız tabi. Şuraya bir Cadillac. Sonra altına bir <clears throat> şöyle bir bayrak serisi Cengo, ne diyor? Bence geçerli.
Yani olabilir.
Ya da şöyle biraz daha yapıp hem altı üstte mi bayrak serisi? Bence altı okey ya.
Alt üst olmaz ya.
Sonra işte yana birer LTD koyarız. Ya da bir X-Large koyarız. Neyse biz şimdi bunların arkalarını bir sıcak silikonla dolduralım. Ondan sonra montajda görüşürüz.
Kayıt.
Arkadaşlar şimdi şunu yapıştırmak biraz zordu. Ondan oraya çok çekemedik. Bayağı uğraştık, içine doldurduk. O Cadillac'ın içi boş. Direksiyonda da var çünkü aynısı. Şimdi bundan sonra çat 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 yapıştırıyoruz. Hepsinin arkasında çift taraflı bant var zaten. Bazılarının altına şöyle önce sıcak silikon doldurduk. Bakın. Şöyle önce sıcak silikondan bir böyle bir damak yaptık. Üstüne çift taraflı bant koyacağız. Şimdi ben dedim ki şunun altına bir bayrak serisi. Şöyle. Ne diyorsun Cengo? Böyle tamam mı sence? Ha?
Biraz daha aşağıda alsam daha iyi olur sanki.
Hı? Niye lan? Bir tane daha koyarız ileride. Bak. Şöyle yapabiliriz. Bir de şimdi burası böyle yamuk geliyor ya.
Evet.
Orası biraz şey. Şimdi ben dedim ki yanına bir LTD, bir X large. Sonra içini doldururuz. X large'ı ben buraya koyayım. Oradan daha güzel gözüküyor. Ben görsem yani oradan.
Detay.
Arkadaşlar az önce videoyu orada kestik. Çünkü bu çift taraflı bantları açma macerası bayağı uzun sürdü. Onun için şöyle masayı bayağı bir dağıttık. Bütün hepsinin arkasındaki çift taraflı bantları açtık. Şimdi ben Cengo'ya kamerayı vereceğim. Buraya bütün logoları yapacağız. Al Cengo. Sana devrediyorum. Cengo yine manitacılık peşinde. He, değil mi? Dur bakalım Instagram'ı gelmiş ha. Al. Şimdi Cengo benim şu telefondan bak şimdi.
Şunu yatıralım. Arabanın eski hali böyleydi. Şimdi fotoğrafı oraya koyacağız şablon olarak. Tamam. Şablon olarak oraya koyacağız. Arkadaşlar şimdi bütün çift taraflı bantlarını söktük arkada. Bak şöyle masaya göster. Çünkü çok vakit kaybedecektik.
Arkası biraz
Onun için şimdi şuraya şöyle bir bayrak serimizi koyduk. Şuraya iki tane Cadillac tavşan kulağı diyorlar bunlara. Onları koyduk. Şimdi altına üstüne şu doçları koyalım. Şöyle. Bu doçlar neşeli duruyor çünkü burada. Doçun diğer teki de burada. Oldu mu?
nice'lı.
Üstüne Türk bayrağı da koyabiliriz. Cengo, raçları dışarı alabiliriz. Ne diyor? Türk bayrağı koyalım ya. Olur mu?
Artık oldu.
Değişiklik baba. Bu keyif işte meselesi. Ben yine nereye yamuk yapmışım? Bu sefer bu yukarıda olmuş bak. Çıkar mı? Bunu biraz aşağı alalım Cengo. Çok az şöyle. Bak bakayım eşit mi?
Aynen.
<clears throat>
Yamuk yapmıştım abi.
Evet, onu fark ettim. Bence oldu. Değil mi?
Neşeli.
Şimdi burada ne varmış normalde? Siyah kutlaslar var. Kırmızı. Şimdi bunun siyahları neredeymiş? Buradaymış. Bu sefer siyahları yukarı alalım. Altına zaten kırmızı koyacağız ya. Cengo.
Yani.
<clears throat> Kırmızı kutlas. Kutlas, kutlas, kutlas. Kırmızı, bu siyah, bu da siyah. Tamam. <clears throat> Ama bu sefer iki tane de küçükler kaldı. Küçükleri mi üste koysak önce raç? Şunları.
Bence onları at buraya.
Bunların yeri burası güzel bence ya. Değil mi?
Aynen.
Raç. Raç ne peki, onu biliyor musun?
Yok.
Yurt dışında bir sigorta firması. DAS'la beraber. Nerede bir tane de DAS var ya. Sarı bir şeyli.
Ha.
Kutlas koyalım bir tane altına. Şöyle yapalım, dolu doldursun.
Her gün yeni bir bilgi mi?
Hı?
Her gün yeni bir bilgi mi?
Tabii canım. Şimdi altına da bunları koyalım şöyle. Ne diyorsun?
Nice'lı.
Bence oldu ya. Hem kurabiye tadında.
Kurabiye tadında.
Şimdi burada GMC var, LTD ve X-Large var. O zaten GMC'nin yarı ortası. Bir de onu toplayayım ama bir dakika dur. Şimdi bu LTD, bu da LTD, bu X-Large, bir de GMC'yi alalım. <clears throat> Evet, ortası güzel oldu. Hoşuma gitti benim bu sefer. GMC'nin burada bak hazır yeri var zaten. M tam şunun üstüne geliyor. Ne diyorsun?
Başarılı.
Şimdi bu sefer X-Large'ı ben bu tarafa koymak istiyorum. Önceden öbür tarafta duruyordu. LTD'yi buraya koyalım. Tam şuraya şöyle. X-Large'ı da şuraya koyalım. Eşit oldu mu? Biraz sağa mı gelecek? Evet, böyle tamam. Şimdi burada koymadığımız bir tane fındık arma olarak ne var? Şeyler var. Şu küçüklerin Cadillac'ı var. Buraya siyah kutlas koymuşuz. Tamam, oraya siyah kutlas koyalım. <clears throat> Siyah kutlas. Küçük Cadillac'ları da alayım ben. Şu yeni aldıklarımızı da alalım. Bu ne? Bu da X-Large. Bunlar da küçük Cadillac.
Al gel onların hepsini buraya, dolabın üstüne koy olmaz.
Hı? Cengo alamıyorum ki, birader çok var ya. <clears throat> Şimdiki şu küçük X-Large'lar burada duruyormuş. Şimdi onları koyalım baba. Baba tezgah çok karıştı ya. Buyur. <clears throat> Şimdi X-Large'ların yeri burasıymış. Biri burada duruyormuş. Tamam. Bu küçük X-Large'lar bence çok tatlı duruyor Cengo ya. Değil mi?
Evet.
<clears throat> Küçük X-Large'ları buraya koyduk.
Bir de böyle çok minik de değil ya.
Şimdi Cutlass'lar da şurada duruyormuş şöyle.
Bir şey diyeyim ama harbiden konsol kendine geliyor.
Baba araba doldurunca bir kendine geliyor ya.
Vallahi.
Vallahi affedersin. Yani de biz boş binince böyle hiç keyif vermiyor değil mi Cengo ya? Daha bak bir şey yapmadan doldurunca araba kendine geliyor birader.
Vallahi.
Neşesizmiş yani.
Evet. Bunu da koyduk. Bu ne? X-Large. Ha, bundan bir takım daha varmış. Bunun diğerleri nerede duruyormuş? Ha, diğerleri burada duruyormuş. Neyse şimdi onlar bir dursun. Şimdi bunları şöyle. Ne diyorsun Cengo? Şöyle.
Yok be.
Nereye koyalım o zaman?
Şurası nasıl?
Ha aynen. Bak burası olur Cengo. Evet. Harbi bak burası. Çünkü orası bir tık boş kaldı ya çerçeve.
Evet.
Orası harbiden güzel bak. Ben orayı görmemiştim. Evet. Baba. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi buraya iki tane ne getiriyoruz baba? Bir tane Cadillac bir de Diamond yazıyordu galiba orada. Aynen. Bir Cadillac bir Diamond. E bunlar kaldı baba.
Vallahi.
Tuş dönmez ama. Yo döner ama kırmızı kırmızı olmaz burada. Bunlara başka bir yer bulalım.
Şöyle at onları.
Onlara oraya Cengo şey gelecek.
İkisi aşağı mı gidiyor?
Bak bir iki tane uzun sticker var. Şimdi bir Diamond bir de Cadillac olması lazım. Ha aynen. Bir Diamond bir Cadillac koyacağız oraya, siyah seri.
Bak onları şuradaki yazının yanlarına da koyabiliriz buralara.
Neyleri?
Burada yazı var ya.
Oradaki yazının bir tekini kaybettik ya oğlum. Thunderbird yazısını. Seninle ayırırken. Tamam. Buraya Cadillac koyduk baba. Buraya da şöyle Diamond'ı çakalım. Tamam. Of birader ya. Şimdi Cengo sen ne diyorsun bu Mercury'ye burada? Değil mi? Etrafına ne koyalım?
Etrafına diğer o şeyler var ya.
Bak küçük X-Large'larımız var. Ne diyorsun bunlara bunun üstüne?
Bu elini çek bakayım, soldakini görmüyorum. O değil de onu şuralar olabilir.
Hı? Dur şimdi buraya koyacak bir şey burada. Ama o Mercury'yi büyük ihtimal oraya koyacağız. Şimdi şu kulak, şunları oraya koyabiliriz. Normalde bunların yeri burası değil çünkü ama LTD'leri ben şuraya koymuştum da. Ben görmüyorum bunları. Ben bunları göreyim. Ben bunları görmek istiyorum kardeşim. Vallahi Cengo. Bunları oraya koyalım. Oğlum bunu açmamışım lan. Buyur. Kordonu da geçebiliriz bak şöyle. Kordonun üstüne de koyabiliriz.
Bence aynen oraya koy.
Böyle mi?
Aynen ortaya da Mercury'yi koy.
Tamam baba böyle yapalım.
O zaman nasıl bir şey yapalım biliyor musun Cengo? Şimdi LTD kırmızı ya. Sence kırmızı siyah mı olsun, tam tersi mi olsun? Bak burası kırmızı ya.
Tam tersi yap.
Böyle mi?
Aynen.
Tamam. O zaman önce şu Mercury'yi bir koyalım baba oraya.
Lan evin içine kedi giriyor.
Girsin o güzel ya. Patili dostlarımız. Cengo Mercury'yi çaktım baba o zaman buraya. Tam kordona sıfır yaptım ucunu.
Tamam.
Tamam. Bu orada oldu. Şimdi LTD'nin siyahını dedin. Bunu da kordonla birebir yapıyorum.
Aynen.
Oo bak şimdi. Burada nasıl bir detay oldu biliyor musun bence? Hepsinin altında kurdelesi oldu.
Yani evet.
Ne diyorsun? Değil mi? Buyur. Bunu da böyle koyduk. Bunların biraz kafası açık kaldı ama. İnşallah düşmez. Tamam. Bunları şuraya ne diyorsun? Böyle.
Oraya değil de onun altına olabilir.
Hı?
Kadir'le tam yanına. Sağına soluna.
Buralara mı?
Aynen.
Şöyle.
Aynen.
Oo. Kordonu sıfırlayayım mı? Biraz pay mı bırakayım?
Biraz aşağı indir.
Şöyle.
Aynen.
Tamam. Oldu. Bunun arkasını açmamışız. Bunu da yapıştıralım hemen. Arkadaşlar video böyle biraz çok sohbet muhabbet edemiyoruz. Kusura bakmayın. Sonra çok muhabbet, affedersiniz, şey muhabbeti yapıyoruz. Taşak muhabbeti yapıyoruz. Bu sefer de diyorsunuz ki oğlum çok taşak yaptınız lan. Ama onu da yapacağız. O her şeyin yeri var.
Biz doğal davranıyoruz genelde. O yüzden. Bir de her anı kamera çeksek atayım.
Of. Cengo. Biz her anı kameraya çeksek. Oo bak burası güzel oldu. Şimdi küçük X harflerimiz var. Cengo bak bunlar da kurdeleli. Hepsi kurdeleli. Ne diyor? Yok. Orası onlar olmaz.
Bak şuralara altlara hep. Diğer tarafa da koy. Ya da tam böyle biraz bu başa, öbürkünü o başa.
Ama şimdi burası simetrik değil ya. O da var. Ne yapalım? Bak burası da oldu. Burası da tatlı oldu. Küçük X harflerimiz kaldı. Buraya yapsak.
Öbürünü çek bakayım. Orada olmaz ya.
Bak burası olmaz. Nereye koyacağız bunu?
Onların başlarına koy bakayım.
Buraya mı?
Hayır, üsttekini.
Buraya.
Aynen. O da olmadı. Şöyle yap. Bunu bu başa koy. Öbürkünü de öbür başa koy.
Buraya böyle mi?
Aynen.
Bu sefer orası boş kalacak. Şöyle mi diyor?
Ha, ortaya da böyle ufaklardan bir şey koyarız.
Böyle üçlesek hepsini 3 3. Ben böyle yapmak istiyorum ya. Cengo ne diyorsun?
Sen biliyorsun.
Bunu ben böyle koymak istiyorum. Şöyle. 3.
Ama oraya şöyle bir şey kaldıysa, şunlardan da oraya ortasına koy.
Yok hepsini koyduk.
Ufak bir şey kaldıysa.
Ben 3 tane kurdele yapacağım ya Cengo. Böyle. 3 kurdele olsun. Şöyle koyayım ben bunu böyle. Bence fena olmadı ya. Canım sıkılırsa değiştiririz zaten. Çift taraflı bant değil mi sonuçta? Bunu da buraya koyalım. Tamam.
Şimdi neyimiz kaldı? Baba bayrak serimiz var. Şimdi olmazsa Cengo arkaya geçelim. Televizyonun etrafına yapıştıracaklarımız var. Bir onları yapıştıralım, sonra yine öne geliriz. Bir dakika dur. Şuraya Thunderbird'ü koyalım bir tane. Ha ama şimdi şeyini koyamayacağız oraya. Aa, Brogumuz var. Bu tek ama. Gel Cengo, sen televizyonun etrafına koyalım biz şimdi koyacaklarımızı. Seni buraya alalım Cengiz Bey. Aa dur lan. Oğlum. Bunlar varmış. LTD X'ler.
Onlar nereye olur biliyor musun?
Bunlar önceden nerede duruyormuş acaba? Aslında ne yapacaktık Cengo biliyor musun? X-Large'larla LTD'yi biraz aşağı alacaktık. Cadillac'la simetrik olmayacaktı. Üst üste koyacaktık bunları. Anladın mı?
Onları onun altına koy.
Sığmaz ki bak, bu tarafı sığmaz bu sefer. Yamuk olacak. Ah, belime battı. Buraya ne diyorsun? İki tane.
Olabilir. Mantıklı.
Buraya mı?
Yani kötü değil.
Buraya da koyabiliriz Cengo.
Bas.
Hı? X-Large'ı buraya koyuyorum o zaman. Şöyle. Ne diyor?
Yapıştır.
Ya burası arabanın şeyi yani, ipneli. Yamuk torpido yapmış amına kodum Volkswagen'e.
Buradan Volkswagen'e
Meydan okuyoruz.
meydan okuyoruz.
Bunda böyle Cengo ne diyor?
Neşeli.
Tamam. LTD X large, X large, LTD. LTD X large, LTD X large. Aa bak burası böyle oldu. X large'ı buraya koysak çok da olacaktı. İki tane LTD X large. LTD X large. Tamam. Güzel güzel. Burası güzel oldu. Baba araba kendine geldi ya. Gözünü seveyim. Şimdi Cengo arkaya geçelim. Arkada yapıştıracaklarımız var. Onları da kafamıza koy. Ama bir keselim mi? Bir çiş molası. Kıt. Kayıtta mıyız?
Nice.
Arkadaşlar torpidoyu doldurduk bence. Güzel oldu. Şimdi arabanın burasına da etiket dolduracağız. Televizyonumuz var. Televizyonun önüne ben şöyle bir Cadillac düşünüyorum. Şöyle. İnşallah bunu burada tutar bant. Tamam. Baba televizyonumuz Cadillac.
Bu ne lan? Kamera mısın diyor ama.
Hı? Şarjı bitiyor lan kameranın. Dur. Type-C şarj aleti var. Hemen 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 buraya da yapıyoruz. Sence bunu böyle ortalayayım mı? Yoksa köşeye mi?
Köşelere yap. Köşelere yap.
Şöyle ufak bir pay bıraktım. Tamam. Kameranın şarjı bitiyor. Kameranın pili ısınmış Cengo, şu an ondan şey veriyor, uyarı veriyor. Buyur. Of. Çok iyi olmadı mı?
Detayız.
Şimdi neyimiz kaldı? Brogum var.
LTD'lerimiz var. Arkadaşlar şimdi biz videoyu kısa bir ara verelim. Kameranın da şarjı bitiyor. Bir de eksik birkaç malzememiz daha var. Sonra videoya devam ederiz çünkü ne diyor?
Güzel.
Çünkü daha eksik malzemeler var. Buraya yapıştırmamız için Dyson falan lazım. Videonun ikinci kısmında görüşürüz.